Fonksiyonlarda en geniş aralığı iki parçaya ayırmak istiyorum. İlki denklemler üzerindeki en geniş tanım kümesini bulmak, ikincisi grafik üzerinde bulmak. Şimdi bir şeyde en geniş tanım aralığını bulmak istiyorsanız, niye burada boşluk bırakmışım bilmiyorum ama not şeklinde yazalım. Bütün reel sayılardan, hani sanki bütün tanım kümesi reel sayılarmış gibi düşünün. Tanımsızlık yapanı çıkarın. Tanımsızlık yapanı çıkart. Bu kadar basit aslında. Yapanı çıkart. Peki tanımsızlık yapanlar neler olabilirdi? İlki bölülü ifade olabilir. Bölülü ifadede payda sıfırsa tanımsızlık yapar. Köklü ifade olabilir. Köklü ifadede şöyle yapalım. Eğer n çiftse içindeki ne olsun? X olsun. İçindeki sıfırdan küçükse tanımsızlık yapar. Başka ne olabilir? Logaritmanın kendine ait kuralları var. Onlar da tanımsızlık yapabilir. Soru çıktıkça onu gösteririm. Burada abartmak istemiyorum. Başka ne olabilir? Şu an aklıma gelen bunlar. Aynen bunlar aklıma gelenler. Yani her bir konunun kendine ait bir tanımsızlığı olabilir. Ben ne bulacağım mesela? Reel sayılar diyeceğim. Eksi artık hangi tanım, hangi sayılar ya da aralık. Şöyle bak, bu sayılar olsun. Bunlar da aralık gibi bir şey olsun. Hadi yazdım. Bunları çıkartıp en geniş tanım aralığını bulacağız. Ne gelse şöyle bir dönelim. Mesela burada. Önce tanımsızlık yapanları bir bulalım. Ne görüyorum ben burada? Ee, payda görüyorum. Payda. Evet. Bölülü bir ifade görüyorum. Normalde şöyle çok iyi bildiğini, genelde çarpanlara ayırmayı çok iyi bilenler bunu yapıyorlar. A diyorlar yukarıdaki x eksi üç çarpı x artı üç. Aşağıdaki de x eksi üç. Bunlar birbirini sadeleştirir. Bu arkadaş buna eşit. Yapmayın. Bakın aynısı çıkabilir. Ama yapmayın. Eğer paydada bilinmeyen varsa asla sadeleştirmeyin. Bir kök yemiş olacaksınız. Ha, bunu böyle yaptıktan sonra fonksiyon budur deyip bütün reel sayılar derseniz sıkıntı yok. Ama ben bu haliyle istiyorum. Bakın bozmayın ortalığı. Silelim. Hemen diyorum ki paydayı sıfır yapan tanımsızlığa sebep olur. Kim sıfır yapan? X eşittir üç değeri. Bunun dışında tanımsızlık olabilir mi burada? Özel bir konu var mı? Yok. O zaman ben bunu tanım kümesine bütün reel sayılara verebil ama üçü vereme diyorum. Bu kadar basit. Aynı şekilde. Bak aynısını vermişim burada. E demek ki burada var mı? Ha, aynısı değil, pardon, bu kareliymiş. Bunun çarpanlarını da ayıramıyorum. O zaman sormam lazım. Paydayı sıfır yapan kim? Attım karşıya, x kare eşittir eksi üç. Şimdi böyle bir şey düşünmeniz lazım. Neyin karesi eksi üçtür? Hiçbir şeyin karesi. Nerede? Reel sayılarda. Karmaşık sayılarda böyle bir şey var ama biz bakın her zaman bütün e, en geniş kısma tanımsızlık yoksa reel sayı diyorum. Yani biz karmaşık sayılar adı altında geçmiyorsa, yani köşeye bir yere i kare eşittir eksi bir demiyorsa her zaman reel sayılarda çalışıyorumdur.
O, bu durumda herhangi bir şeyin karesinin eksi üç olma durumu reel sayılarda olmadığından dolayı bunu tanımsız yapacak, yani paydayı sıfırlayacak hiçbir sayı yok. O zaman en geniş tanım kümesi reel sayı olmak zorunda kalıyor. Bakalım inelim, kalem değiştirelim. Gördüm köklü ifade. Gıcık oluyorum. Neden? Derecesi çift. E ben biliyorum ki bunun içerisi sıfırdan küçük olamaz. E şimdi sıfırdan küçük olamaz. Bak küçük olamazı nasıl temsil edeceğim? Küçüktür yazıp üstüne bir çizgi çekmeyeceksiniz herhalde. Küçük olmayan bir şey ya büyüktür ya eşittir. Eşittir'i hep unutuyoruz. Sakın unutmayın. Küçük olmayan bir şey nedir? Ya büyüktür ya eşittir. Şöyle söyleyeyim. Sıfırdan küçük olmayan bir şey. bir, iki, üç, dört aklınıza geliyor ama sıfır gelmiyor. Sıfırdan küçük olmayan bir şey ya sıfırdır ya sıfırdan büyüktür. O yüzden buraya şunu yazıyorum. Hemen atıyorum karşıya. X büyük eşittir. Eksi beş bölü iki çıkıyor. Yani eksi beş bölü ikiden ne seç, büyük ve eşit ne seçebilirsen seç, sıkıntı yok. O zaman dahilliğimi açıyorum. Eksi beş bölü ikiden Allah'ına kavuşturuyorum. Küçük deseydi eksi sonsuzdan eksi beş bölü ikiye kadar gelecekti. Keza aynı şekilde aşağıda buradaki derecesi gizli bir kare. O zaman ben x kare artı otuz bir büyük eşittir sıfır demek zorundayım. Yolluyorum karşıya. X kare büyük eşittir eksi otuz bir. Gerçekten mi? Hadi aklınıza gelmedi ya bunlara bir şeyler verirsem olur mu olmaz mı diye düşünüyorsunuz. Ya ne verirsem verir olur. Riske girmeyin. Kareden kurtulmanın en kolay yolu aynı şekilde kökü almaktır. Bakın şimdi bu gitti. İçindeki mutlak değerli çıktı. Bunu da unutmuyoruz. Hadi bunu da aldım diyelim. Ya da arada eşitlik varmış gibi düşünün. Hiç konuyu daha rahat görelim. Ne oldu? Eksi kök otuz bir. E ben biliyorum ki bunun için negatif olamazdı. Yine bu da köklü ifade. Demek ki ben yine reel sayılarda çalışmıyorum. Değil mi? Reel sayılarda değil, karmaşık sayılarda çalışıyorum. O zaman burada ben bir tanımsızlık arayamam. Reel sayılarda beni bozan bir şey yok. Demek ki bunun e, tanım kümesi reel sayılar olmak zorunda. Başka ne gelebilir? Kendine ait konuları olan kısımlara bir gidelim mesela. Hı. Köklü gördüm, hemen atlamayın. X, eksi beş büyük eşittir sıfır demeyin. Dereceye bakın. Derecesi ne? Tek. Tekte beni bozan bir şey var mıydı? Yoktu. Yapıştır geç reel sayılar. Bu katsayı mı derece mi emin değilim ama galiba ben bunu derece demeye çalışmışımdır. Yine aynı şekilde içindeki arkadaş hemen sıfırdan büyük ya da eşittir demeyin. Dereceye bir bakın. Derecesine tek sayı. Tek sayılarda benim bir problemim var mıydı? Yoktu. Reel sayı yapıştır geç. Burada bölülü bir ifade görüyorum. Hemen ben biliyordum ki bölülü ifadelerde payda sıfır olamazdı. O zaman paydayı komple yazıyorum. Bakın mutlak değerle işim yok. Komple payda ile işim var. Bu arkadaş sıfır olamaz. Ya da bunu silip direkt sıfır yapan değeri bulalım, öyle çıkartalım.
Yani direkt olarak bir T Y T konusuna girmiş oluyoruz. Attım karşıya. Mutlak x eksi bir eşittir eksi üç. Hemen başlayacaksınız içini bir negatif çıkartayım, bir pozitif çıkartayım. Ya yap canım. Seçeneklerde kesin A'da vardır o. Bir sor kendine. Mutlak değer nasıl negatif çıkabilir ya? Zaten mutlak değerin özelliği hep pozitif çıkartması değil miydi? Evet. E demek ki bunu sağlayan bir değer yok. Bunu sağlayan bir değer yoksa paydayı sıfır yapan değer de yok. Yine çözüm kümem ne oldu? Çözüm kümesi diyorum.